Şimdi bir hanımla evlendi kişi ya da bir hanım bir erkekle evlendi. Tercihleri dindarlık oldu. Şimdi bir sıkıntıları olduğu zaman ne yapar o Müslüman? Sabreder. Her halükarda sabreder. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyurdular ki müminin haline şaşılır. Yani onda olan iki tane özellik var. Bir başkasında yoktur. Sadece müminde vardır. Böyle hayret edilecek, şaşılacak, özenilecek bir durumdur bu. Nedir o? Sevinilecek bir durum olduğu zaman sevinir, şükreder, hamd eder. Bu onun için bir hayır olur. Ama üzülecek, sıkıntı veren bir bela, musibet gibi bir durum geldiği zaman sabreder. Bu da onun için hayır olur, sevap olur. Yani insanın başına ya sevinç gelir ya üzüntü gelir. Dolayısıyla her halükarda sevindiği zaman şımarmaz, azgınlaşmaz, yanlış işlere tevessül etmez. Teşekkür eder Rabbimize, şükreder, hamd eder. Bu onun için hayır olur, sevap olur. Başına bir sıkıntı geldiği zaman da, bir kaza, bela, hastalık geldiği zaman da o da sabreder, isyan etmez. Ve sabrın karşılığı da hayır olur. Allah-u Teala onun da mükafatını verir. Evine de huzur ve mutluluk gelir, yuvası da o güzellikte devam eder. Demek ki evlenecek kızlarımızın, evlenecek gençlerimizin birinci tercihi ahlak olmalı. Edep, terbiye, dindarlık olmalı. Aile büyüklerimizin de efendim bir kız arayacağımız zaman ya da efendim kızımıza bir damat arayacağımız zaman ilk birinci tercihimiz zenginliği, malı, mülkü, efendim ne kadar parası var, işi var mı, aşı var mı, arabası var mı, yazlığı, kışlığı var mı, şunu var mı, bunu var mı değil. Tamam, onlar da olsun. Bir şey değil, onlar da olsun. Ama birinci tercihimiz edep, terbiye, ahlak olmalı. Rabbimiz cümlemizi hayata Rabbimizin razı olduğu şekilde bakan kullarından eylesin.